Mutlu akşamlar değerli izleyenler, hoş geldiniz Bloomberg H T stüdyolarına. on Ekim iki bin yirmi üç Salı akşamındayız. Ekonomik görünüm başladı. Her salı akşamı olduğu gibi ekonomik görünüm içerisinde enerjide görünüm bölümümüzle karşınızdayız ilk olarak ve Enerjisa Commodities Piyasa Analizi Müdürü Semih Bucak bizlerle birlikte. Semih Bucak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
Ee, geçtiğimiz hafta fikri takip yaparız ve e, o boru hattı konusunu, doğalgazın taşınması ve Türkiye'nin burada bir istasyon olma ya da toparlayıcı bir yer olma konusunu konuşacağız demiştik. Unutmadık değerli izleyenler ama malumunuz cumartesi günü Orta Doğu'da başlayan gerginlik, çatışma e, birçok şeyin önüne geçti. Dolayısıyla biz de bu akşam o noktadan başlayacağız ve enerji fiyatlarına, enerji piyasalarına etkisini konuşarak başlayacağız. Ee, İsrail, Filistin, İsrail, Hamas gerginliği, e, Türkiye elbette dünyayı ve sonrasında da dolaylı ve de doğrudan olarak Türkiye'yi de etkileyecek. Peki nasıl etkileyecek? Buyurun.
Evet. Ee, iki tür etkiyi ele alabiliriz burada aslında. Birincisi fiyat etkisi, yani nasıl bir fatura çıkacak bize biraz onu konuşabiliriz.
Tabii.
İkincisi de arz güvenliği açısından bir tehdit oluşturuyor mu, hangi alanlarda oluşturuyor? Şimdi fiyat etkisi bir böyle hem elektrik doğalgaz piyasalarının da yapısını anlamak açısından iyi olacak. Petrolle başlayalım. Petrol tarafı, biz daha önce petrolü şu şeyde tartışıyorduk. Birincisi arz tarafında Rusya, Suudi Arabistan kesinti, kesinti miktarı ne zamana kadar devam edecek?
Doğru.
Öbür tarafta talep, işte Amerika faiz artış döngüsü ne zaman sona erecek veya erecek mi veya ne zaman tekrardan indirime başlanacak? Bunun Avrupa ve Çin üzerindeki talep yansımaları derken petrol belirli bir bantta hareket ediyordu. Şimdi ilk tepkiye baktığımızda da bir üç dört dolarlık artış var ama henüz bir felaket senaryosu veya çok ciddi bir fiyatlamadan bahsetmiyoruz. Ama şöyle bir risk var petrolün üzerinde, daha doğrusu bazı riskler var. Bunlardan ilki diyelim İran'ın da işte konuşulan senaryolardan bir tanesi olaya dahil olmasıyla beraber Amerika'nın yaptırımları söz konusu olabilir. Buradan da ek bir milyon varile bulabilecek ek kesinti gelebilir, arz kesintisi gelebilir. İkincisi Hürmüz Boğazı, İran'ın da söz hakkı olan bir boğaz. Buradan petrol geçişleri var. Açık denizlere ulaşması için buradan geçmesi gerekiyor. Burada bir blokaj olur mu, engelleme olur mu, arzda bir problem yaratır mı ki toplam tedariğin yüzde on beş yirmisine tekabül ediyor. Çok ciddi bir oran. Buradan bir etkiyi konuşuyoruz. Üçüncüsü de zaten Orta Doğu kendi başına yani petrol arzı açısından önemli bir bölge. Üçte birine denk geliyor buradaki arzın hani günlük bazda ortalama baktığımızda. Evet, İsrail ve Filistin belki birer petrol üreticisi değil ama bölgeye nasıl yansıyacak, herhangi bir ekstra kesinti getirecek mi gibi sorularla biz kurumlara da baktığımızda bu risklere işaret edildiğini ve ilk olarak da bir yüz doların işaret edildiğini fiyat anlamına da görüyoruz. Şimdi e, Petrol <clears throat> etkisi bir kere kendi içerisinde petrol tüketicisi olduğumuz için petroldeki artış bizi enerji faturamızı doğrudan artıracak. Bir de dolaylı olarak doğalgaz tarafında bir etki var. Şimdi Avrupa'ya vaktimiz kalırsa değiniriz ama e, Avrupa doğalgaz referans fiyatı T T F, e, Hollanda hub'ında oluşan fiyatta da otuz yedi euro megawatt saatlerden hemen kırk yedi euro megawatt saatlere bir artış gördük. Yani yüzde otuz oranında bir artış var. Şimdi e, bu iki emtia, Avrupa'da oluşan doğalgaz referans fiyatı T T F ve petrol bizim doğalgaz maliyetimizi oluşturan ana parametreler. Yani oradaki kontratların içerisindeki e, formüller bu iki endekse bağlı diyebiliriz. Ne oluyor? Dolaylı olarak bizim <clears throat> doğalgaz maliyetimiz artmış oluyor aslında. Şimdi e, doğalgaz maliyeti de yine doğalgaz tüketimimiz üzerinden toplam enerji faturamızı artırıyor. E, doğalgazın aynı zamanda elektrik fiyatları üzerindeki etkisini bahsetmiştik. Zaten tarifede yüzde yirmilik bir artış. Bunu da elektrik tarafında yine konuşuruz yansımasını. Bir kademe sonra da elektrik fiyatlarını etkiliyor global kömür fiyatlarıyla beraber. Yani petrolden başlıyoruz. Avrupa doğalgaz, her ikisi birlikte bizim doğalgaz maliyetimizi artırıyor. Doğalgaz maliyetimiz elektriğimizi artırıyor. Yani bölgede oluşacak bir etki, onun petrole yansıması, doğalgaza yansıması bizim bütün enerji faturamızı topyekun artırıcı bir etki e, yaratabiliyor. Bu, bu açıdan çok çok önemli ama ilk etkileri sınırlı takip ediyor olacağız. İkinci unsur arz güvenliği demiştik. Arz güvenliği de özellikle doğalgaz açısından ele alabiliriz. Şimdi kışa da yaklaşıyoruz. Bizim maksimum talebimizi gördüğümüz dönem tabii ki. Şimdi iki yüz doksan milyon metreküp günlük talebi gördük geçtiğimiz dönemde. Bu talebi tekrardan görmemiz durumunda bizim makul maksimum arzımız da üç yüz otuz milyon metreküp. Yani biz zaten karşılayabiliyoruz herhangi bir kesinti olmazsa bir arz güvenliği problemimiz yok kendi içimizde. Ciddi kaynaklar var orada. Ama hem İran bölgede doğalgazı kışın keserse hem bizim dört yolda F S R U'muz oradan günlük akışları alamazsak günlük altmış milyon metreküpü kaybetme ihtimalimiz var. Bu da üç yüz otuz maksimumumuzu iki yüz yetmişe çekecek ve biz soğuk bir kış gününde yine maksimum talebimize ulaşırsak bu doğalgazda kesinti anlamına gelebilir. Bunların hepsi olası riskler. Henüz herhangi bir işaret veya burada problem doğacağına dair bir beklenti oluşmuş değil ama burada olayın gidebileceği, çünkü büyüyebileceği riski de var. Bunlar devam ederse ne olacağın cevabı bu şekilde özetleyebiliriz.
Aslında korkutucu bir senaryo. Yani özellikle olacak değil ama böyle bir risk var, aklımızın bir köşesinde bulunsun.
Aynen öyle.
Ama sizin de söze başlarken belirttiğiniz gibi olay ne kadar dallanıp budaklanacak, hmm. nereye kadar gidecek, hangi, eğer öyle bir durum söz konusu olursa başka ülkeler dahil olacak mı konuya, bunlar kritik öneme sahip bir analiz yaparken ya da geleceğe bakarken. Peki bunlar yaşanırken bir tarafta, geçen hafta da bahsetmiştiniz, kışa da giriyoruz yavaş yavaş. Dün, bugün hava bayağı serindi.
Yani ilk defa herhalde şeyler çıkarılmıştır diye tahmin ediyorum. Ah artık biraz kalın bir şeyler giyeyim denmiştir. Ben dedim açıkçası. Yavaş yavaş soğumaya başladı. Hatta dün akşam acaba yaksam mı doğalgazı falan diye de düşünmedim değil. Daha erken falan dedim ama artık yakındır herhalde. Peki bizim durumumuz nedir? Yurt içinde bütün dışarıda bunlar olurken içeride durum nedir?
Şimdi kısa vadede etki biraz daha sınırlı. Elektrik ve doğalgaz, zaten doğalgazda tarifeler ayda bir belirleniyor. Elektrikte de üç ayda bir belirleniyor. Böyle bugünden yarına bir etki değil ama biz ay sonuna doğru hem olayın gidişatı hem enerji fiyatlarına yansıması hem de bizi Kasım Aralık'ta özellikle ne bekliyoru konuşuruz. İlk etapta <clears throat> şöyle, sizin e, talep konusu aslında geçtiğimiz haftaya göre daha aşağıda. Herkes sizin gibi düşünmüş, henüz kombileri açmamış.
Değil mi?
Yani e, bir tereddütte kalmış olabilirler ama <laughs> henüz daha açmadılar. E, talepte o artışı görmüyoruz. E, düşük seyrediyor ama buna rağmen fiyat yetmiş dört dolardan seksen dolara geldi haftalık spot ortalamada. Bu da tarife artışının etkisi. Yani doğalgazda yüzde yirmilik artış direkt elektrik fiyatlarına da yansıdı. Bu e, kaçınılmaz bir geçiş. E, santrallerin maliyeti artınca değişken maliyetleri bunu e, birebir fiyatlamaya yansıtıyorlar ister istemez. Böyle bir etki gördük. E, onun dışında doğalgazda da referans fiyatı, bizim G R F diyoruz, doğalgaz referans fiyatı sanayi tarifesinin bazını oluşturuyor. Oradan bir katsayıyla bu tarife belirleniyor. Yani zam gelecek mi gelmeyecek mi sinyali gibi olabilir. Geçtiğimiz ayın ortalamasına göre yüzde on üç daha yukarıda. Yani Kasım ayında bir tarife artışı olup olmayacağına dair bir ilk sinyal olabilir ama o katsayıyla ayarlandığı için kesin olacak diyemiyoruz. Sadece şu anda geçtiğimiz aya göre yüzde on üç daha yukarıda ortalaması. Bunu bir iki hafta daha zaten fiyat oturur oraya. Ay sonunda nasıl bir tarife yapısı bizi bekliyor tekrardan konuşuruz.
Bu akşam pek pozitif şeylerden bahsetmiyorum. Üzü, üzdü beni. Ee, şaka bir yana elbette Avrupa. Şimdi e, arz güvenliğinden bahsettiniz az önce, Orta Doğu'da yaşanan bu gerginlik, Orta Doğu'da yaşanan bu çatışma. Ee, İsrail yanlış hatırlamıyorsam dün Tamar ya da e, pazar günü Tamar bölgesindeki doğalgaz şeyini kapattı güvenlik gerekçesiyle. Bölgesini kapattı ki oradan giden, yanlışsam siz düzeltin lütfen, oradan giden boru hattı Kıbrıs'a, Kıbrıs'tan denizden tekrar, önce denizden Kıbrıs'a, sonra tekrar denizden Güney Kıbrıs'a, oradan Yunanistan'a ve oradan da Avrupa'ya dağılıyor. E, oradan gelen gaz şu anda Avrupa mesela açıkta, değil mi?
Evet, yani e, oradaki hacme baktığımız zaman bölgede yine Hürmüz Boğazı'nda Katar L N G'leri oradan geçecek ki global L N G arzının yüzde yirmisine denk geliyor. Yani hacim olarak baktığımızda bunun etkisi daha sınırlı ama hemen fiyatlamalara yansıdı. Çünkü burası kapatıldı. Yarın bir gün diğer L N G terminallerinde neler yaşanacak belli değil. Bir kesinlikle arz etkisi olacak orada. Zaten biz özellikle kış aylarını işaret ederken Avrupa için birkaç temel riskten bahsediyorduk. Bir tanesi çok soğuk bir kış geçebilir, talep artabilir. Çin L N G'ye rakip olabilir, çok ciddi bir taleple gelebilir Avrupa için. Onun dışında Rusya hala yüzde onunu karşılıyor Avrupa doğalgazının, her ne kadar böyle hiç vermiyor gibi belki düşünce olsa da hala yüzde onunu karşılıyor. Bunu tamamen kesebilir demiştik.
Ek olarak da Avrupa L N G'ye çok bağlı artık. Yani üçte birini sadece L N G ile sağlıyor ama bunu dünyanın dört bir yanından gelen e, gemilerle sağlıyor. Burada işte geçen sene e, Amerika'da bir terminalde yangın çıktı. Bu sene Avustralya'da grev oldu.
Hı.
Hepsi fiyatlamalara yansıdı. İşte yine tekrardan e, bu global e, L N G arzında bir problem yaşanırsa herhangi bir yerde bu etkiler demiştik. Tabii ki bu kadar büyük ölçüde bir e, problem beklemiyorduk ama işte İsrail'in aynen Tamar'la başlayan bir arz kesintisi, Hürmüz Boğazı'nda olabilecek ek kesintiler, yani global arzın yüzde on beş yirmisi de yine burada bütün Avrupa'ya gelebilecek şeyi etkileyebilir orada bir kesinti olursa.
Kimse beklemiyordu, evet, haklısınız.
Bunlar üzerinden riskler devam ediyor. Tamamen L N G bağımlılığı ve olası L N G arzında yaşanacak kesintiler, Avrupa şu anda tamamen olaya buradan bakıyor diyebiliriz doğalgaz tarafından.
Bu akşamı böyle geçirdik. Önümüzdeki hafta haritayla falan çalışalım.
Tamam.
O Türkiye'nin hub olma mevzusu, o proje ne oldu, rafa kalktı ama bu akşam süremizin sonuna geldik. Semih Bucak, ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Enerjide görünümü burada bitiriyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, her salı akşamı olduğu gibi Enerjisa Commodities Piyasa Analizi Müdürü Semih Bucak bizimle birlikteydi. Bu bölümü kapatıyoruz. Çok kısa bir aranın ardından ekonomik görünümde tekrar birlikteyiz.